O işler değil mi?
Herkese almayalım. Olay yerine herkes almayalım.
Şöyle çok arkadaşlar, işi olmayanlar çok girmesinler. Seçkin. İşi olmayanlar hayır da.
Olun, olun şey yapmak
Evet, tamam olsun. Daha bakılmadı ya.
Tabii.
E, Sayın Valim, patlamayla ilgili sizden bilgi alabilir miyiz? Olayı, olay hakkında.
Evet, kıymetli basın mensupları, bu akşam saat yirmi bir yirmi sularında Erbaa ilçemiz Karayaka beldemizde bir patlama meydana geldi. E, olayın gelişimi şu şekilde. E, bölge halkından bir vatandaşımız e, normal rutin görevinde bulunan jandarma personelimizi e, arayarak e, bahçesinde kendilerine ait olmayan bir e, paket bulunduğunu, sandık bulunduğunu ifade ediyorlar. Bunun üzerine devriyemiz e, normalde yapması gerekenin biraz dışında kendisi kontrole geliyor. Bu esnada bir patlama olay, e, gerçekleşiyor saat yirmi bir yirmide. Patlama sonucunda beş e, uzman e, personelimiz, jandarmamız yaralanıyor. Şu an itibariyle üç yaralımız e, Gazi Osman Paşa Tıp Fakültesi Araştırma Hastanesi'nde, iki sivil vatandaşımız Gazi Osman Paşa Devlet Hastanesi'nde, yine iki jandarma personelimiz Erbaa Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındılar. E, olayla ilgili olarak e, yine bölgeden şüphelenilen bir vatandaşımız ve yanında bir başka kişi e, Samsun İl Emniyet Müdürlüğümüzce e, şu an itibariyle e, yakalandılar. E, gerekli araştırmaların sonucunda e, daha detaylı açıklama yapılacak. Cumhuriyet Savcımız e, burada, olay yeri inceleme ekiplerimiz burada. Olayın gerçekleşme şekliyle ilgili olarak ve süreçle ilgili olarak gerekli çalışmaları e, yapıyorlar. E, şimdilik söyleyebileceklerim bunlardan ibaret.
Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederim.